Hadi bakalım, götürdün yine avantaları.
Götüreceğiz tabii. Burası kayınbabamızın marketi. Hissen kadar konuş efendi.
Allah versin. Gözümüz yok.
O kadar. Hadi kolay gelsin.
Sana da enişte.
Vatandaşa cartçurt yok, tamam mı? Nedim, yaz bakayım aslanım.
Yazalım. Keyfin yerinde bugün enişte.
Yerinde. Apartmanın tek hakimi oldum.
Vay.
Vay ya, ne sandın bakkal efendi? Git de bir gör Sabri Bey'i. Muma döndü muma. Katil Sedat'a bir göründü. Anam altına yaptı. Kanepelerin altından çıkar. <laughs> Ben ne yaptım canım abicim ben? Allah razı olsun katilden. Zabıt mabıt gidiyorduk.
Oh sultanım, çok şükür bugünleri de gördük.
Çok şükür Halil Bey. Kalkamayacağımı sandım bir ara vallahi.
Allah göstermesin.
Eskisinden sağlam oldu bu enişte. Top gibi vallahi top.
Nazarın değer Hüseyin, maşallah de.
Maşallah.
Sen onu asıl çocuklarına söyle Halil Bey. Onların nazarı kötü. Her felaket onların yüzünden geldi başıma. Allah'ın cezaları.
Kız hani eskiyi konuşmayacaktık? Hani sünger çekmiştik?
Bana yaptıkları aklıma geldikçe delirecek gibi oluyorum abi. Elimde değil, ne yapayım?
Kes kes bitti. Unutalım. Bak eniştem de üzülüyor. Kapat çeneni artık. Sen buna bir boncuk tak enişte en iyisi.
Ne boncuğu Hüseyin?
Nazar nazar. Bak iştah yerinde maşallah. Eskisinden sağlam.
Hadi aslanım, hayırlı işler.
Sağ ol enişte.
Gidelim. Bizim tavuklar ekmek bekliyor.
Selam söyle ablama.
Baş üstüne.
Ee, bir rakı içirirsin bize artık Cafer Bey.
İçiririz, eşek değiliz ya.
Şöyle balıklı malıklı olsun ama enişte.
Balık yok, balık yok. Bir acılı adada bir ezme tamam. İstavrit'in kilosu bugün bir milyon be insafsız. Sen bizi Halil Gıda Pazarı mı sandın?
Ne olmuş Halil Gıda'ya iblis?
Ne olacak babacığım? Hiç.
Ne olacak canım, arkandan konuşuyor işte.
Kırarım boynuzunu.
Allah Allah. Niye arkasından konuşalım Sultan Hanım? İftihar ediyoruz.
Yazık yazık vallahi. Milletin başka lafı yok. Hepsi senin servetini konuşuyor enişte. Vallahi bir nazar boncuğu da sen kendi yakana tak.
Gözleri çıksın. Bak bir geçmiş olsun. Hoş geldin diyen var mı?
Hoş geldin. Geçmiş olsun.
Hadi hadi, ben hatırlattıktan sonra.
Kalk oradan iblis. Ne bakıyorsun öyle yüzüme dik dik?
Niye kalkıyorum baba?
Anneniz oturacak artık kasada. İyileşti.
İyi otursun.
Anam.
Niye şaşırdın öyle?
Yok babacığım. Hayırlı olsun.
Buyur sultanım. Ha, bir minder verin annenizin arkasına. Üşütmesin. Ne bakıyorsun yüzüme?
Minder orada baba, tezgahın altında.
Ha.
Eh hadi. İyi günler. İyi günler.
Dur bakayım, dur bakayım.
Buyur babacığım.
Nerede o şairlerin siparişleri?
Burada babacığım.
Ha, çıkar onları.
Buyur babacığım.
Niye veriyorsunuz iblis borçlarını ödemeden? Size çöp bile verilmeyecek demedim mi?
Oh iyi vallahi. Yağma Hasan'ın böreği. Şuradan üç gün uzaklaştık.
Kırarım boynuzunu.
Ben vermedim baba. Bana bakma.
Ya biraz laf dinleyin aslanım, yazık be.
Sen ne yapıyorsun orada iblis?
Hiç. Biraz midem kazındı da enişte.
Bırak kırarım boynuzunu. Lokanta burası.
Anam. Günler.